Gel.
Ay ne kadar güzel kokuyor. Babaanne sen bensiz yoksa sütlaç mı yapıyorsun?
Aa, yakalandım. Mevanur sana sürpriz yapacaktım. Sen bize puding yaptın ya. Dur dedim ben de sütlaç yapayım. Mevanur'u şaşırtayım ama yakalandım.
Ben de video çekiyordum.
O zaman
Neyse videoda da göstermiş oluruz.
evet. Ben dolduruyorum o zaman. Sen de istersen sıralı onları, bana yardım et sana zahmet.
Tamam. Tarçını da dökerim.
Tamam. Evde herkes tarçın seviyor muydu Mevanur?
Hayır.
Bazılarını dökelim o zaman. Bazılarını dökmeyelim.
2-3 zaten çok var sütlacımız.
Evet.
Ben şimdi tarçınları alayım o zaman.
Ben de bol bol tabakları dolduruyorum Mevanur, biliyorsun. Meryem ablan çok seviyor. Baban çok seviyor.
Çok da güzel kokuyor ya. Hemen yiyesim var ya. Hemen olsun. Hemen tabaklara koyarız.
Salih de haberi yok daha, biliyor musun Mevanur?
Evet.
Salih görünce bence en çok o mutlu olacak.
Ha, evet. Bakayım yine. Ha, tamam bak.
Aslında bugün benim annene de sürprizim var Mevanur, biliyor musun?
Ha.
Annene şey yaptım.
Biraz koy. Biraz koyayım bari.
Haşhaşlı çörek yapacağım. Mevanur sakın annene söylemeyin, tamam mı? Hamuru yoğurdum. Birazdan annene haşhaşlı çörek yapacağım.
Hmm.
Annen hastaydı. Şimdi nasıl annen Mevanur?
Annem de iyi. Şu an yatıyor biraz.
Meryem senin Kur'an nasıl gidiyor? Mevanur ablanın Kur'an'ı nasıl gidiyor? Beni duymadı.
Ha, güzel gidiyor.
Onların bugün okulda kermes vardı değil mi?
Evet ama ablam biraz karnı ağrıyor diye gitmedi.
Mevanur bize yeni kaseler lazım. Maşallah bayağı yapmışım.
Evet hala da duruyor bayağı maşallah.
Evet. Mevanur buradan çorba kaseleri var diye onları verebilir misin?
Yukarı katı da vereceğiz. Elimi yıkayayım.
Mevanur bu siyah kaseler de çok güzelmiş. Siyah beyaz uyumlu.
Ha, onların tabakları da var babaanne.
Oo, bunların sunumu çok güzel olacak bence.
Bence de. Ama baksana beyaz siyah Beşiktaşlı.
Bakar mısın şunun güzelliğine?
Biraz da çorbaya benziyor.
Onu şey yaparız, o lekeli yerlerini silelim.
Şuraları. Arkadaşlar hala var.
Maşallah çok güzel gözüküyorlar.
Şöyle.
Bayağı da bereketli olmuş Mevanur.
Evet. Maşallah.
Şöyle çekeyim.
Babaanneciğim bence yetecek şimdilik.
Bence de. Tekrar koyarız zaten yetmezse.
Hı hı.
Şimdi ben
Babaanneciğim sen istersen yine kamerayı sen tut.
evet öyle yapacağım. Şöyle arkadaşlar baksanıza bayağı çok çıktı. Biraz daha dökeyim yoksa ablam yer ya. Yiyor ya, şunları dökmeyeyim.
Anneannen de sevmiyor olabilir.
Evet o yüzden dökmüyorum. Ama anneannem sanki seviyor gibi. Şuna dökelim. Bitti galiba.
Evet.
Arkadaşlar bayağı bereketli oldu. O yüzden arkadaşlar yukarıya da biraz vereceğiz. Yani yukarı kata da vereceğiz. Komşularımıza.
Evet. Mevanur. Maşallah güzel, bereketli bir sütlaç oldu.
Hı hı.
İnşallah takipçilerimiz de yaparlar. Onların da canı çekmiştir bence.
Evet.
Küçükler annelerinden istesinler. Büyükler de kalkıp yapsınlar.
Kendileri yapabilir. Arkadaşlar ben bile yapabiliyorum. Mesela ben süt puding yaptım. Yani kendim yapabiliyorum. Bunun kapağı nerede?
İnşallah senin yaşındaki arkadaşların da deneyebilirler.
Evet.
Şimdiden onlara afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.